Merhaba arkadaşlar, hepiniz Yero'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Özgün. Bugün sizlere iki bin yirmi bir biterken, yeni bir yıla girerken bizimle dil okulu için yola çıktığınızda ne gibi faydalar, ne gibi kazançlar elde edeceksiniz bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılının şu an sonuna gelmiş bulunuyoruz. Peki yeni yıla geçmeden önce ne gibi kampanyalarımız var, okulların ne gibi indirimleri var? iki bin yirmi iki yılına geçmeden bizimle yola çıktığınızda ne tarz maddi kazançlar elde edersiniz ya da kontenjanlar için yerinizi ayırtmış olursunuz. Ben size bugün ayrıntılı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Amerika'dan başlamak gerekirse arkadaşlar, bizim aracılığımızla Amerika'da dil eğitimi almak isterseniz şu an bizim yıl sonuna kadar yaptığımız bir kampanya aracılığıyla vize ve sevis ücretinizi sizlere hediye edebiliriz. Peki vize ve sevis ücretini ödemediğimizde ne kadar kazanıyoruz arkadaşlar? Vize ve sevis ücretinin toplam ücreti beş yüz on dolardır. Bunun yüz altmışı vize ücreti, üç yüz ellisi ise sevis ücretidir. Güncel kurlara baktığımızda güzel bir kazanç elde etmiş olursunuz. Peki arkadaşlar, Amerika için bu şekilde kampanyalarımız, hediyelerimiz varken hemen komşu ülke olan Kanada'da bizim bir kampanyamız var mı? Yine dil okuluna kayıt olduğunuzda arkadaşlar Yero'dan vize ücreti hediye. Peki arkadaşlar, içinizden diyorsanız ki Kanada bu mevsimde biraz soğuk değil mi? Amerika uzak değil mi? İngiltere önerebilirim sizlere. Peki İngiltere'yi tercih ederseniz yıl sonuna kadar bizim aracılığımızla bir kayıt gerçekleştirirseniz sizin için artıları ne olur? Biliyorsunuz arkadaşlar, İngiltere bir nevi eğitimin başkenti olarak adlandırılabilir. Bizim aracılığımızla bu yola çıktığınızda sizlere uçak bileti ya da vize ücreti hediye etmekteyiz. Peki arkadaşlar, içinizden diyorsanız ben soğuktan çok hoşlanmıyorum, sıcak bir yer olsun, yazın da sıcak olsun, kışın da sıcak olsun, size Dubai'yi önerebilirim. Dubai'de de bizim kampanyalarımız mevcut arkadaşlar. Kampanyadan önce Dubai ile ilgili kısa bir bilgi vermem gerekirse, Dubai arkadaşlar çalışma izni alabileceğiniz bir yer olmasıyla birlikte dört ay ve üzerinde dil eğitimine gittiğinizde bir yıllık oturum izni size vermekte. Peki arkadaşlar, Dubai'ye karar verdik. Okula kaydımızı yaptırdık, vizemizi aldık ama nasıl gideceğiz? Orada yine biz devreye giriyoruz ve uçak biletini size hediye ediyoruz. Peki arkadaşlar, yazın gideyim, bir yandan tatil yapayım, deniz, kum, güneş olsun, elimdeki vizeyle Avrupa'nın birçok yerine seyahat edebileyim, cumartesi pazar boş günlerimde Almanya'da gezeyim, İtalya'da gezeyim diyorsanız Malta'yı tercih edebilirsiniz. Peki Malta'da ne şekilde bir kampanyamız var? Dubai'de olduğu gibi Malta'da da sizlere uçak biletini hediye ediyoruz. Çalışma izni vermesi sebebiyle eğitim almaya devam ettikçe vize uzatma imkanıyla, Türkiye olan yakınlığıyla en çok tercih edilen ülkelerden biri İrlanda.
Peki İrlanda'da herhangi bir kampanyamız var mı? Malta'da olduğu gibi, Dubai'de olduğu gibi İrlanda'da da uçak bileti hediyemiz var arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Yero'daki bu hediyeler sadece hediyelerle mi sınırlı? Tabii ki hayır. Neredeyse tüm ülkelerde geçerli yüzde otuz ve yüzde elli aralığında indirimler mevcut. Bunlardan örnek vermem gerekirse arkadaşlar, İrlanda tercih ettiğinizde yirmi beş haftalık eğitimler iki bin sekiz yüz eurolardan başlıyor. Malta tercih ettiğinizde eğitim ve konaklama bir arada dört bin beş yüz eurolardan başlıyor. Bunların dışında Avustralya, Kanada, Amerika gibi ülkelerde yüzde kırk indirimler mevcut. Hem bu hediyelerden hem de bu kampanyalardan faydalanmak istiyorsanız, kaçırmak istemiyorsanız yıl sonuna kadar siz de kayıtlarınızı gerçekleştirin. Bizlere ulaşın, daha ayrıntılı bilgiler alın ve yeni yıla iki bin yirmi ikiye hep birlikte yurt dışında girelim. Bu kampanyalarla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak için bizlere ofis numaramızdan, Instagram D M'den ve mail adresimizden ulaşabilirsiniz. Bu arada YouTube'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize mutlu yıllar. Hep birlikte iki bin yirmi ikiye yurt dışında girelim. Hoşça kalın.